Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar. Artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alının. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, hepinize hayırlı günler. Fosil yakıtlı otomobil piyasasında son dönemde fiyatlarda kampanyalarla birlikte çok güzel indirimler oluyordu. Görünen o ki o indirimler artarak devam edecek. Neden? Çünkü oldukça uygun fiyata satılan Çinli elektrikli otomobiller Türkiye'ye yavaş yavaş gelmeye devam ediyorlar. Ve işte bugün yepyeni bir Çinli elektrikli otomobil üreticisi Türkiye'ye geldi. Arkadaşlar bakın, geliyor demiyorum, buraya dikkat. Elektrikli Çinli marka Türkiye'ye geldi ve Aralık ayından itibaren, yani birkaç gün sonradan itibaren araçlarını Türkiye'de satmaya başlayacak. O markanın ismi Neta. Hozon Neta diye de geçiyor arkadaşlar ve Türkiye'ye getirdikleri ilk modeli tamamen elektrikli bir C segmenti SUV olan Neta U modeli arkadaşlar. Ve bu araç Çin'de oldukça uygun bir fiyattan satılıyor. Doğal olarak Türkiye'de de belki de satılan en uygun fiyatlı C SUV olacak. Hatta birazcık sözümü ilerleteyim, iddiamı ilerleteyim. Bugün Peugeot'un 3008'inin satıldığı fiyatın yarı fiyatına bu C SUV Türkiye'de piyasada olacak diyebiliriz arkadaşlar. Düşünsenize, fosil yakıtlı bir aracın yarı fiyatına satılacak, onunla aynı rakip bir araç arkadaşlar. Ayrıntılara geçeceğim. Araçla ilgili bütün detayları, bilgileri sizlere vereceğim arkadaşlar. Hatta fiyatı da vereceğim, aktaracağım ama öncesinde sizden küçük bir şahsi ricam olacak. Malumunuz eskiden Bay Yeşilbağ kanalımız 200 bin abonelerin üzerindeydi ama o kanal kapandı. Yeniden bir kanal kurmak zorunda kaldık ve çok güzel ilerliyoruz. 65-70 bin abonelere dayandık ama yeniden hızla 100 bin abonelerin üzerini görmek istiyoruz. O yüzden kanala abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bu ricadan sonra hadi gelin yeni gelen Neta U'nun detaylarına bakalım. Hozon Neta markasını siz daha önce duymamış olabilirsiniz arkadaşlar. Markanın adını duymadığınız için de bunlar nasıl olsa Çinli, bunların araçları dandiktir, adidir, hemen bozulur gibi düşüncelere kapılmayın lütfen. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Neta markası bize yabancı olsa da 2022 yılında dünya üzerinde en çok satılan 10 elektrikli otomobil markasından birisi olmayı başardı. 150 binin üzerinde elektrikli araç sattılar arkadaşlar geçtiğimiz yıl. 150 bin. Bakın dünya genelinden bahsediyorum, sadece Çin'den değil. Yani bu demek oluyor ki marka şu an ilk 10'da yer alıyor ve bunu satışlarını artırarak çok daha yukarıya çıkartmak istiyor. Türkiye pazarı da marka için işte bu yüzden çok önemli. Mesela Türkiye pazarındaki ilk beklentileri 2024 yılı için 5000 adetlik bir satış rakamına ulaşabilmek. Ama ben az sonra fiyat kısmında da söyleyeceğim. Eğer o fiyattan aracı getirebilirlerse ve aracı adedi bol bir şekilde getirebilirlerse inanın bu rakamın çok çok üzerine çıkacaklar diye düşünüyorum. Bu arada Hozon Neta markası arkadaşlar Türkiye'de Gürses'le anlaştı. Gürses biliyorsunuz bazı otomobil bayilerinin markalarının bayiliğini yapıyordu. Şimdi bir distribütör oldu ve işin başına da bu işlerden çok iyi anlayan Volkswagen'in Binek Oto kısmının eski genel müdürünü getirdi arkadaşlar. Yani işi bilen adam aracı her türlü sattırır. Gürses de çok doğru bir karar verip işi en iyi bilenlerden bir tanesini markanın başına koymuş durumda Türkiye'de. Ve o Neta markasının Türkiye'de ilk satışa çıkacak aracı Neta U C segmentinde tamamen elektrikli bir SUV. Aracın ölçüleriyle başlamak istiyorum. Hatta bu ölçüleri de Peugeot'un 3008 ile C segmentinin en çok satılan araçlarından birisi olan 3008'de karşılaştırmak istiyorum ki Nasıl bir araç karşımızda, bunu hep birlikte görelim arkadaşlar. Neta U'da uzunluk 4549 mm arkadaşlar. 3008'de ise 4450 mm. Neta U'da genişlik 1860 mm, 3008'de 1840 mm. Neta U'da yükseklik 1628 mm, 3008'de 1620 mm. Yani aracın boyutlarına baktığımızda 3008'den az da olsa daha büyük bir araç var karşımızda. Bir de biliyorsunuz elektrikli araçlarda aks aralığı bir şaft tüneli olmadığı için çok daha geniş tutulabiliyor. Aks aralığı bakımından da 3008'e fark atmış durumda. 3008'de 2675 mm'lik aks aralığı varken Neta U'da 2770 mm'lik bir aks aralığı var arkadaşlar. Ama iş bagaj kısmına geldiğinde 3008'de 500 küsür litre, 500'ün üzerinde bir bagaj var. Neta U'da ise 428-430 litre civarı bir bagaj var arkadaşlar. Yani bagaj hariç diğer her yerde 3008'den daha iyi ölçülere sahip, daha geniş, daha ferah bir araç var karşımızda diyebiliriz. Şimdi aracın nereye konumlandığını gördük ölçüleriyle birlikte, nasıl bir boya sahip olduğunu artık kafanızda hayal edebilirsiniz. Gelelim şimdi aracın Türkiye'de satılacak versiyonlarının motorlarına ve doğal olarak ÖTV'de nerede konumlanacağına. Arkadaşlar bu araç Türkiye'de 163 beygirlik bir motorla, elektrikli motorla satılacak. 210 Nm'likte bir tork değeri olacak bu aracın. İşe buradan baktığımızda doğal olarak %10'luk ÖTV'ye girmesi kesin bir araç karşımızda. Çünkü 220 beygire kadar %10'luk ÖTV'de kalabiliyor elektrikli olarak satılan otomobiller. 0-100'ü bu aracın 9,5 saniye, son hızı 150 km ki artık biz elektrikli araçlarda alıştık. İşte Peugeot'un elektriklerine de bakıyorsunuz, 150-160 kilometrelik son hızları var. Bu araçta son dönemin modasına uymuş diyelim elektrikli araçlar, işte çok gitsin diye performansı kısıyoruz muhabbetinden 150 kilometre ile sınırlandırılmış bir araç arkadaşlar. 68 kW'lık da bir bataryaya sahip ve 420 kilometrelik ortalama menzil sunuyor. Ama bakın burada durum yanlış anlaşılmasın. 420 kilometrelik menzil tüm şartlar bir arada test edildiğinde, yani uzun yol, işte şehir içi trafik, ne bileyim akan trafik, böyle bütün kullanım koşulları bir arada test edildiğinde ortaya çıkan veri. Eğer sadece şehir içinde kullanırsanız aracı, o zaman menzili 520 kilometrenin bile üzerine çıkabiliyor. Elektrikli otomobillerde hızlı şarj olmazsa olmaz. Bu araçta da var arkadaşlar. Dışarıdaki hızlı şarj istasyonlarıyla %30'dan %80'e yarım saat gibi bir sürede ulaşıyor. Evden şarj ederseniz de yaklaşık olarak 7-8 saatlik sürede hemen hemen sıfırdan bataryasını doldurabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar son dönemin yine popüler bir olayı. Araçtan küçük ev aletleri diyebileceğimiz aletleri şarj edebilme, daha doğrusu onlara elektrik verebilme özelliği bu araçta da mevcut. Bu ne işe yarayacak demeyin. Misal diyelim ki kampa gittiniz ve kampta televizyon izlemek istiyorsunuz. Televizyonunuzu yanınıza aldınız. Bu araçtan televizyona bir güç vererek, elektrik vererek televizyonu kullanabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz. Ya da bir kettle, çay yapmak istiyorsunuz. Ya da ne bileyim elektrikli küçük bir alet. Ona bu araçtan elektrik vererek çalıştırıp kullanabiliyorsunuz. Konfor konusunda da araç oldukça iddialı çünkü arkada çok noktalı bağımsız süspansiyon sistemi var arkadaşlar.
Euro NCAP doğal olarak Çin'de olmadığı için NCAP'in global kuruluşlarından, global olarak kabul edilen Çin'deki versiyonlarından C NCAP'ten 5 yıldız almayı başarmış. Yani güvenlik anlamında oldukça iyi. 6 tane hava yastığı da araçta mevcut arkadaşlar. Yokuş kalkış desteği, yokuş iniş desteği, auto hold, elektronik park freni, 3 farklı sürüş modu, Eco, Spor, Comfort, elektrikli bagaj kapağı, elektrikli ön koltuklar ve buna benzer daha birçok teknolojik olarak güzel diyebileceğimiz özellik bu araçta mevcut arkadaşlar. Otomobilin içine girdiğimizde içerisinin de oldukça teknolojik olduğunu görüyoruz. Bir kere aynı çerçeve içine saklanmış çift ekran dizilimi bu araçta mevcut arkadaşlar. İkisi de 8 inç boyutunda. Birisi işte dijital kadran, diğeri ortadaki multimedya ekranı, aracın genel kontrollerini yapabileceğimiz ekran. Bir de hemen o ekranın, ortadaki ekranın altında üçüncü bir ekran daha var arkadaşlar. İşte klima ünitesi ve diğer ayarlara ulaşabilmek adına. Yani araçta çok fazla tuş yok. Dışarıdan baktığımızda tasarımını da ben çok beğendim. Mesela önden bakıyorsunuz, bumerang şeklinde full led farları var ve ortadan birbirini bağlıyor led aydınlatmalarla. Artık elektrikli araçlarda alıştık aracı boydan boya saran led ampullere. Bunda da full led farlar önde var. Arkada da full led stoplar var. O da aynı şekilde aracı boydan boya sarıyor arkadaşlar. Yani bir şerit halinde uzanıp arkanın tamamını aydınlatıyor. 18 inçlik alüminyum alaşım jantlar var arkadaşlar araçta, oldukça güzeller. Panoramik cam tavan var. Açılabiliyor. Bir de 4 farklı renk seçeneğiyle Türkiye'ye gelecekmiş araç. Onu da marka bize Türkiye'de kurduğu internet sitesinde gösteriyor. Gelelim şimdi bu aracın fiyatına. Bu aracın Çin'deki başlangıç fiyatı 18.000 dolar. Üst pakete çıktığınızda maksimum fiyatı 23.000 doları bulmuyor arkadaşlar. Hal böyle olunca Çin'den gelen araçlara uygulanan ekstra gümrük vergisi dahil, Türkiye'deki ötv, KDV dahil tüm bunları hesapladığımızda ortaya çıkan fiyat, kaç paket getirirler bilmiyorum ama oradaki gibi bütün paketleri getirirlerse başlangıçta 1 milyon lira civarı, belki biraz altı belki biraz üstü. En üst pakete çıktığınızda da maksimum 1.200 1.300 civarı olması bekleniyor arkadaşlar. Yani oldukça uygun fiyata çok güzel kaliteli bir C segmenti elektrikli SUV karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Bu arada bu aracın servisini falan nasıl yapacağız demeyin. Az önce de söyledim ya size, Gürses bu işi aldı. Gürses'in de bir sürü bayisi var. O bayilerin hepsinde bu aracı muhakkak servisten de faydalandıracaktır. Ne diyorsunuz bu fiyata? Ben açık konuşayım, şahsi fikrim 1 milyonluk araç gelirse ya da hadi bırakın onu en üst paketi getirip de 1.2 milyona Türkiye'de satışa çıkartabilirlerse değil 5000 tane 10.000 tane getirsinler, 2024 yılının tamamında 10.000 de satarlar arkadaşlar. Araç ne zaman satışa çıkacak? Marka zaten internet sitesinde açıklıyor. Aralık ayında bu araç satışa çıkacak arkadaşlar Türkiye'de. İnşallah biz de talep gönderdik, söyledik, rica ettik, bizi de davet ederlerse biz de gidip aracı yerinde görüp sizlere detaylı bir inceleme videosunu çekeceğiz. Ama sürpriz asıl bu değil. İki tane daha araç gelecek bu araçla birlikte Türkiye'ye. Onlar 2024 yılının ilk çeyreğinde gelecek. O yüzden bu videoda onlara yer vermedim ama bundan sonra yapacağım videoda o iki araca yer vereceğim. Onlardan bir tanesi enteresan şekilde Bayon'un yarı fiyatına bu ülkede satışa çıkabilir arkadaşlar. Düşünün, Hyundai Bayon Türkiye'nin şu anda en ucuza satılan B SUV'lerinden bir tanesi. Hatta belki de en ucuzu, ama onun üst paketinin yarı fiyatına bile 2024 yılının ilk çeyreğinde Türkiye'de satışa çıkabilir arkadaşlar. Yarın onun da videosu inşallah kanalda olacak. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.